Günaydın herkese. Üçüncü bayram gününden, sabahından günaydınlar arkadaşlar. Güzel bir pazartesi, güzel bir üçüncü bayram günü yaşayalım inşallah. Şöyle annemlerdeyiz. Şöyle çayı demledim ben şimdi. Ee, annemin arka bahçesinde kahvaltı yapacağız bakalım. Bu çaydanlığın demliğini de ben kırmıştım. O yüzden şimdi şöyle diğer çaydanlığın üstünü kullanıyoruz. Öyle arkadaşlar, sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz, nasıl geçiyor bayram bakalım. Şöyle indik arka bahçeye. Şimdi orada kahvaltı yapacağız hep beraber. Ben buradaki masayı falan silmeye geldim. Ee, öncesinde tabii şu çiçeklerimi size gösterelim. Annemin cicileri. Bunlar çok tatlılar. Evet, şu güzellikleri de size gösterelim arkadaşlar. Ondan sonra kahvaltımızı indirelim, bahçeye bakalım. Şöyle bakın. Ben susayım, kuşlar konuşsun en iyisi.
Dur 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 saçım. Bu ayı anlamı. E o zaman kendin ya.
Şöyle kayınvalidemin bahçesini çekeyim size arkadaşlar. Şöyle erik ağacına bakın, balkondan hemen böyle erik ağacı çok yakın. Bahçeye inmek istiyorum ama bahçe şey çamur. Musa kolay gelsin Musa. Yaka yakalandın.
Ne oldu yenge? Hadi diyorsun.
<laughs> Ne yapıyorsun bakayım?
An kaldım.
<laughs> Musa. <laughs> Lan oğlum niye kaçıyorsun? Erik güzel mi? <laughs> La sesini var duyaydık. <laughs> Seni gidi. Tamam hadi kapattım. <laughs>
Evde var, evde var.
Ha gördüm. <laughs> Yiyeceğim şimdi onlardan.
Afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol tatlım.
O da değmez. Ben mesela değil.
Görümceciğim neler yaptın bakayım göster. <laughs> Ne bu? Kız söylesene ne yaptın? <laughs> Çek diyordun ya.
Kapat.
Bizim burada ya.
<laughs> Görümceciğim ne pişirdin?
Kelle kuzu çorbası var. Bu kelle çorbası pişirmiş anne.
Ha?
Evet.
Sonra?
Da dolma, dolaba dolma koymuş.
Hmm, çok güzel.
Evet.
Şurada da biraz et kalmış galiba.
Evet, evet, evet. Bugün kalabalıktı. Veya misafirlerimiz geldi.
Evet. Teşekkür ederim görümceciğim.
Ve devam ediyor misafirimize. Oldu mu?
<laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Şuradaki görümcem ne yapıyor? Görümce.
Aa, yine misafirlerimiz geldi. Yemek hazırlıyoruz tabii ki de.
Hadi bakalım. <laughs> Kız ben misafir miyim?
Evet. <laughs> Bizim evimize gelen herkes misafirimiz.
<laughs> Hadi bakalım. Değil mi? Doğru. Doğru bakalım. Şöyle kayınvalidemin bahçesini de çekeyim size. Bakın şurada fasulyeler var. Şurada daha olgunlaşmamış şeftaliler, incir. Burası mutfak camından. Baklava tepsisi nerede görümceciğim? Tepsi. <laughs> Tepsi nerede?
Ya serler şunları.
<laughs>
Olur mu? Dursun da direkt tatlım.
Şöyle e, misafirleri evde bıraktık birçoğunu. E, görümcemler var. Onlar ilgilensin. Ben de şöyle birazcık hava alalım istedim. Oğlumla beraber çıktık. Ondan sonra dolaşalım. Çok kalabalık. Biri geliyor, biri gidiyor. Biri geliyor, biri gidiyor. Çok kalabalık gerçekten. Bir süre sonra insan bunalıyor. Tabii gelenlerden Allah razı olsun. Kayınvalidemi ziyarete de geliyorlar. Öyle işte biz de birazcık hava alalım. Karanlık olmadan. Şu geçen gün bahsettiğim harman arkadaşlar. Burası çok güzel manzarası olan bir yer. Şimdi sizi oraya götürüyorum. Şuradan aşağıda bizim şey var. Çiftlik, tavuk çiftliği var. Burası ya da burası. Yani bu, bu ikisi samanlık. İkisinden biri kayınvalidemlerinmiş. Tabii artık kullanılmıyor. Burası kayınvalidemlerin evine çok yakın bir yer. Buraya harman diyorlar. Öyle ama çok şey. Doğası çok güzel ama şuralara kadar gitmeye biraz korkuyorum. Otlukların içinde yılan falan olabilir diye. O yüzden geriye dönüyorum şu anda.
Biz şöyle eşimin arkadaşının evine geldik köyde. Buranın manzarası çok güzel. Yani tam köy böyle ayaklarınızın altında. Şurası da zaten kayınvalidemin evi. <laughs> Saat oldu on bir buçuk ve biz hala e, eve geçmedik. Ancak şimdi gidiyoruz. Öyle bakalım, evde görüşürüz arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler arkadaşlar. Bugün yüz yüze pek gelemedik sizinle ama e, yine klasik bir bayram geçirdik bugün. E, yani bizim için klasik. Çoğu insan belki aynı şekilde değildir ama bizim bayramlarımız genelde bu şekilde geçiyor. Kalabalık, eş dost akraba falan. E, bugün köyde kalmaya karar verdik. Kayınvalidemdeyiz şu anda. Balkonda oturuyorduk eşimle. E, orada ışık yanmıyor. O nedenle gireyim mutfakta kapanışı yapayım istedim. Sonra da videomu editleyeyim istedim. Ee, ondan sonra belki de biz de artık yavaş yavaş yatarız. Çünkü saat biri geçti. Öyle arkadaşlar, e, güzel bir gün oldu gene. Güzel bir bayram günü oldu. E, yarın dördüncü bayram günü. Bakalım yarın nasıl geçecek. Hayırlısıyla güzel geçsin. Sorunsuz geçsin de inşallah yarınki günde tekrar birlikte oluruz. Güzel çekimler yaparım. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Dediğim gibi inşallah beğeniyorsunuzdur. Ee, bugün çok çekim yapamadım çünkü çok kalabalıktı. Herkesi de çekemiyorum. Ee, çünkü herkes anlamıyor. Hani ne yapıyorsun falan gibi bakıyorlar insana. Bir de izinsiz kimseyi çekmemeye çalışıyorum. Zaten bu durumda e, sıkıntı olmaması adına hiç gerek yok. Ama görümcemler bayağı bugün e, istekliydi, hevesliydi ama kalabalıktan böyle çok fazla ne çay ortamını çekebildim, ne kahve ortamını çekebildim. Hiçbirini çekemedim. En sonunda artık çok bunaldım ve kendimi dışarıya attım. Dedim ki yani sürekli birileri geliyor, sürekli birileri geliyor. Ee, bu da bir yerden sonra gerçekten yorucu oluyor. Dedim ki bana müsaade, ben gidiyorum. <laughs> En sonunda eşimin arkadaşı vardı. Yine aynı karşı komşusu. Hem de eşimin küçüklük arkadaşı. Oraya gittik. Orada beraber birazcık vakit geçirdik onlarla. Öyle arkadaşlar. Yarın yeni bir videoda tekrar görüşmek nasip olsun. Hepinizi öpüyorum. İyi geceler diyorum. Hoşça kalın.